Ayhan Aydın'a bırakmak istiyorum. Gerçekten hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Ben internetten gördüğüm kadar Topçu Baba etkinliklerinin çoğunda burada zaten. Hepiniz benden belki daha iyi tanıyorsunuz ama ben de uzun yıllardır yola hizmetlerinden dolayı tanıyorum. Bir alkış istiyorum hizmetleri için.
Aşk olsun bu yurdu yurt yapan, karış karış, ilmek ilmek destanlar yazan, Horasan yurdundan Anadolu'ya, Rumeli'ye doğru barış güvercinlerini uçuran gül yüzlü canlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yurdumuz erenler yurdu. Doğruyu görüp doğru söz söyleyen, cemiyle, erkanıyla, yoluyla 1000 yıldır bu topraklarda barışı ve kardeşliği örgütleyen, Alevi Bektaşi yolundan giden, bu öğretiyi benimsemiş can yoldaşlar, canlar, ererden seçilmez derler. Dolayısıyla Anadolu'muz nasıl ki erlerle, velilerle, ozanlarla doluysa, İstanbul'umuz, Trakya'mız ve Balkanlar'da aynı şekilde bu yolun sürdürümcüleriyle bugünlere geldiler. Bedel ödediler, can feda eylediler. Hallacı Mansur gibi enel hak dediler. Hakkı insanda, insanın cemalinde gördüler. Bedel ödediler. Seyit Nesimi gibi derisini bu yolda seve seve verdiler. Bedel ödediler. Ozanlar piri pirimiz Pir Sultan gibi asılmayı göze aldılar. Ama yollarından dönmediler. İlkelerinden ödün vermediler. Yedikleri ekmek, içtikleri su kadar helal olan haklarını helal etmek için bize büyük bir yol emanet ettiler. Biz bu yolun yolcuları olarak, bu yola talip, muhip olan canlar olarak, aşık olan insanlar olarak çocuklarımızdan sorumluyuz. Cıvıl cıvıl, kumrular gibi şakıyan gül yüzlü yavrularımız bize emanettir. Ama unutmayın ki bu yolun öncüleri, kurucuları Kerbela sahrasında canını veren İmam Hüseyin'den bugüne bize çok büyük vasiyetlerde bulundular. Yolundan dönen, yolunu inkar eden haramzadedir dediler. Dolayısıyla bizler bu toprakların öz sahibiysek, vatan dediysek, bayrak dediysek, yurt dediysek, aynı zamanda ocak dediysek, dergah dediysek, dede dediysek, pir ve mürşit dediysek, bunlara karşı bir sorumluluğumuz var.
Bu yolu yaşatacağız. Gül yüzlü yavrularımıza aktaracağız. Hiçbir korku, hiçbir tehdit, hiçbir maddi menfaat bizi yolumuzdan döndüremeyecek. Gül yüzlü yavrularımız semah dönmeye, cemler yürümeye devam edecek. Yolumuz kurallarla örülüdür. Yolumuzu kuranlar çok sıkı kurallarla örmüşlerdir. Zor değildir, kolaydır. İşlerimizi kolaylaştıralım. Çağıl çağıl çağlayalım. Pirimiz Pir Sultan Abdal'ın yolundan gidelim. Şahkulu Sultan Hazretleri'nin yolundan gidelim. Bize Rumeli'nin kapılarını açan Kara Baba'nın, Topçu Baba'nın yolundan gidelim. Bir Seyit Ali Sultanımız vardır, Kızıldeli. Yunanistan'da inançlarını bu uğurda yaşatmak için bedel ödeyenlerin mürşididir. Demir Babamız vardır, Otman Babamız vardır. Gül Baba'ya kadar sürüp gitmiştir bu yol. Her ne bedel ödenirse ödensin, kahrını onlar çekmiş, rahatını biz görmeyelim. Bizler yurdumuzu kuşatan her türlü gericiliğe karşı, baskıya karşı, sömürüye karşı, dinbaz eğitime karşı, çağdaş laik eğitimin düşmanlarına kapılar açanlara karşı dimdik ayakta duracağız. Mustafa Kemal'in askeriyim demek yetmiyor. Demokrasi ve laiklik bizim mayamızsa, olmazsa olmazımızsa, aynı karanlık zihniyetler tarafından işimize sokulan, bizi parçalamak isteyen tertiplere karşı da dimdik ayakta duracağız. Bizim dedelerimiz de babalarımız da üç kuruşa satılık değildir. 1000 yıldır nasıl ki yaşattılarsa bu yolu, şimdi de bundan sonra da hep beraber onlara omuz vererek bizler yaşatacağız. Alevi Bektaşi toplumu adına sadece Alevi Bektaşi örgütlülüğü söz söyleyebilir, karar alabilir. Dolayısıyla hiçbir tertip, hiçbir zorlama bizi yolumuzdan vazgeçiremez, caydıramaz. Hepinize en içten duygularımla, saygılarımla selamlarken yine bir ulu pirden selam getirdim. Can dostlar, 21-23 Haziran tarihleri arasında Pirimiz Abdal Musa'da anma etkinlikleri var. Bildiğiniz gibi Hacı Bektaş yol kurmuş, öğretisini temellendirmiş Anadolu'da. Onun izinden giden, yolundan giden halifeleri, dervişleri, babaları Türkiye'nin ve Balkanların dört bir tarafına yayılmışlar. Bu kutsal öğretiyi oralara götürmüşler. Bunlardan birisi de Abdal Musa'mızdır.
Antalya Elmalı Tekke Köyü'nde dergahını kurmuş, Rodos'a, Kıbrıs'a, Mısır'a kadar bu Alevi Bektaşi yolunu, öğretisini oralara kadar ulaştırmıştır. Dolayısıyla oradaki başkanımızın, değerli halife babamızın açık davetidir. Beni görevlendirdi. Biz de orada olacağız. Akademisyen Rıza Oylum dostumuzla. Dolayısıyla imkanı olanlara kapılar açık diyor başkanımız ve halife babamız. Abdal Musa'nın, Kaygusuz Abdal'ın selamı üzerinize olsun. Cümle erenlerin selamı üzerinize olsun. Hızır Nebi, Kerem Alimi, Pirimiz Hünkar ve Hacı Bektaş-ı Veli yar ve yardımcımız olsun. Gelecek sene buluşmak dileğiyle hoşça kalın. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz. Aşk olsun.